Sizi çok fazla üşütmeyeceğim. Hava da soğuk. Yeni yıl geliyor.
Evet.
iki bin yirmi beş yılı nasıl geçsin? Çünkü iki bin yirmi dört yılı biraz zorlu geçti. iki bin yirmi beş yılı nasıl geçsin Yağmur Hanım?
Başta sağlık, huzur, mutluluk ve herkesin hayallerinin gerçekleştiği, sevdikleriyle birlikte mutlu, güzel bir yıl olsun diyorum.
Efendim çok güzel temenniler söylediniz ama araya bir tek aşkı koymadınız. <laughs> Olmasın mı?
Var daha var. <laughs> Var biraz daha.
Efendim şimdi yılbaşı gecelerinde özellikle bazı totemlerimiz olur bizim. Var mı sizin de bir toteminiz yılbaşı gecesi için?
Ya sevdiklerinle birlikte oluyorsun aslında. Öyle özel bir şeyim yok tabii yani.
Kimileri nar kırar filan, böyle şeylerin uğruna inanır mısınız?
Yok, ben dua ediyorum.
Öyle.
<laughs>
Efendim şimdi özellikle şöyle bir şey var. Nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama iki bin yirmi beş yılında astrologlar aşk, sevgi ve evlilik yılı olacak dediler. Bu kehanete katılıyor musunuz peki?
Olabilir, olmayabilir. Çok söyledim bunu.
Hangi ihtimale daha yakınız öyle söyleyeyim o zaman.
Hangisi olsun?
Siz seçin efendim.
Olsun mu?
<laughs> Olsun.
Gerçekten mi?
Hak ediyorsunuz çünkü gerçekten.
<laughs> Öyle mi diyorsunuz?
Şimdi dizi de yavaş yavaş final tarihi yaklaştı. Artık yavaş yavaş efendime söyleyeyim hay-, hayranlarınız da özellikle dizinin fanları da heyecanla bekliyorlar. Nasıl bir final olacak belli oldu mu?
Finalimiz, e, yani daha önce de söyledim, hepimiz için üzücü bir süreç. Çünkü iki buçuk sene orada çalıştık. Herkesin emeğine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Yapımcılarımıza, yönetmenlerimize, oyuncu arkadaşlarıma, e, tüm ekibe, izleyicilerime. Yani çok güzel bir ekip olduk. Şimdi bitiyor, her güzel bir şeyin sonu var.
Çok ağlar mıyız finalde?
Ben biraz duygusal bir insanım, ağlarım.
Vallahi.
Yani ama güzel bitecek, tatlı bitecek.
Sizi en çok ne ağlatır? Gülen yüzünüze o kadar alıştık ki biz.
Yani, e, alışıyorsun çünkü belli bir süre geçince alışıyorsun ve orası benim ilk işim. E, ilk heyecanım. O yüzden tabii ki sevdiğim insanlar orada çok fazla ve onlara hani veda değil aslında, yine görüşürüz ama yine de, e, set gibi olmayacak tabii. O yüzden
Kesinlikle. Ufak tefek yeni görüşmeler de başladı mı?
<laughs>
Var mı yeni proje?
sürpriz diyeyim.
Peki. Sizi çok var.
Var ama.
Oo, bir dakika şimdi.
<laughs> Ama sürpriz diyeyim.
<laughs> Bir dakika şimdi. Tamam, sürpriz sürprizi bozmayacağım.
Zamanla öğrenirsiniz zaten.
Ne olduğunu da sormayacağım ama kriterleriniz neler Yağmur Hanım? Neye dikkat edersiniz yeni projelerde, özellikle neye baktığınızda karar vermeye?
Hı hı. Yani karakterin, e, sonraki evrilişine dikkat ederim. Çünkü başta güzel başlayan bir karakter sonrasında, e, farklı yazılabiliyor. Yani bunlara şu an önem veriyorum elimden geldiğince. Bakalım, hayırlısını diliyorum ya. Hayırlısı olsun.
Peki. Hava çok soğuk, sizi yormayacağım.
Teşekkür ederim.
Hemen içeri.
Hoşça kalın.
<laughs> Çok sağ olun.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel yeni bir etkinliğe katıldı. Etkinlikten yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Yağmur Yüksel yılbaşında bakın nasıl bir e, gece bekliyor.